Muhammed Mekke'yi fethedince gururlandı ama biz başörtüsü meselesini çözünce kibirlenmedik demesine siyasetten tepki yağıyor. A K P'li Ala'nın kendisini Efendiler Efendisi'nden bile üstün gördüğünü söyleyen muhalefet, Başbakanı peygamberimize yapılan hakarete sessiz kalmakla suçladılar.
Kumpasçının alası Hazreti Muhammed kibre katıl, kapıldı, hata yaptı, biz yapmayız deme hadsizliğini gösteriyor. Ya sen kimsin de Hazreti Peygamber için kibirli sıfatını kullanıyorsun? Bu nasıl bir şuursuzluktur ya? Nasıl bir izansızlıktır?
Bu lafları bir C H P'li söyleseydi, M H P'li söyleseydi, B D P'li söyleseydi, sakız gibi başbakan her gittiği miting alanında bunları döne döne kullanırdı, çiğnerdi. Türkiye'nin gelmiş geçmiş en kibirli iktidarı, en gururlu iktidarı A K P'dir. Onun en kibirli ve gururlarından birisi de Efkan Ala'dır.
İçişleri Bakanı Efkan Ala'nın mübarek Ramazan ayında Hazreti Peygamber'e yönelik sözlerine muhalefetin tepkisi büyüyor.
Hazreti Peygamber hata yaptı, gururlandı ama biz gururlanmıyoruz dedi. Aman Allah'ım. Yani ne biçim maneviyatçılık ki bu? Ey masum Anadolu insanı, ne zaman gözünüzü açacaksınız?
Bu anlayış Kabe'yi yıkayacağını söyleyen IŞİD anlayışıdır. Hazreti Peygamber'e kibir isnat eden ya onu tanımıyordur ya da Peygamber Efendimiz'de bir problemi vardır.
Hiç kimsenin yüce peygamber için böyle sözler etmeye hakkı yoktur.
Efkan Ala kendini Peygamber Efendimiz'den bile üstün görüyor diyor muhalefet.
Peygamber Mekke'yi fethettiğinde kibirlendi, biz kibirlenmiyoruz. Bundan daha âlâ bir kibir olur mu? Bu kibir de şirktir.
Kur'an-ı Kerim'le dalga geçen Egemen Bağış'a sessiz kalan Başbakan Erdoğan, Efkan Ala'nın peygamberimize hakaret etmesine de tepki göstermedi.
Ey Recep Tayyip Erdoğan, bu lafı söyleyen adama bir sözün yok mu senin? Allah hepsini ıslah etsin.
Disipline gönderirsiniz, ihraç edersiniz ve samimi olduğunuzu ortaya koyarsınız.
Vural, ilahiyatçılara da tepki gösterdi.
Erdoğan'ın yolsuzluklarını meşrulaştıracağınıza çıksınlar da Peygamber Efendimiz'e kibir isnat eden bu densizliğe bir iki kelam etsinler.
İçişleri Bakanı Efkan Ala'nın Peygamber Efendimizle ilgili sarf ettiği skandal sözlere dünyadan da tepki gecikmedi. Ala'nın Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a attığı iftirayı haber yapan Dubai merkezli Gulf News gazetesi, Türk İçişleri Bakanı Efendimiz'e hakaret etti başlığıyla bütün Arap alemine duyurdu.
Peygamberimiz Mekke'yi fethedip oraya Allah'ın rahmeti, bereketi üzerine olsun girerken muhtemelen tabi buradan biz çıktık. Geri geldik, şimdi Mekke'yi fethettik ve insanlar fevç fevç İslam'a giriyorlar. Muhtemelen kendisine bir pay çıkardı oradan. Bakın biz böyle de bir medeniyetin, böyle bir inancın temsilcileriyiz. Yani insanın biraz gururlanması insani bir şeydir, doğaldır ama hemen ikaz ediliyor. İstiğfar et, istiğfar et. Allah tövbeleri çokça kabul edendir.
İçişleri Bakanı Efkan Ala'nın Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme yönelik sarf ettiği fetihten kendine pay çıkardığı iftirasına Türkiye'den sonra dünya kamuoyundan da tepki geldi. Dubai merkezli Gulf News gazetesi Ala'nın skandal sözlerini Efendimiz'e hakaret etti başlığıyla haberleştirdi. bin dokuz yüz yetmiş sekiz senesinden bu yana Arap aleminin en çok takip edilen yayın organlarından Gulf News haberinde Ala'nın Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gurur atfederek hakaret ettiğine dikkat çekti ve Ala'nın utanç veren sözlerini bütün Arap alemine duyurdu.
Efkan Ala, A K P için seçim kampanyası kapsamında yaptığı konuşmada partisinin elde ettiği başarılara rağmen alçak gönüllü olduklarını, Hazreti Muhammed'in bile Mekke fethinde gurura kapıldığını, fakat partilerinin gururdan uzak olduğunu ve tüm başarısını Allah'ın izniyle elde ettiklerini söyledi.
Gulf News haberinde son dönemdeki bazı A K P'lilerin Erdoğan'a dokunmayı ibadet olarak gördüğünü, hatta bazılarının Erdoğan'ı ikinci peygamber olarak addettiklerini ileri sürdü.
İslam Birliği Teşkilatı eski başkanı, muhalefet partilerinin Cumhurbaşkanı adayı Profesör Doktor Ekmeleddin İhsanoğlu, Efkan Ala'nın Peygamber Efendimiz'i suçlayıcı iftirası için kısa ve net bir uyarı yaptı. İhsanoğlu, haşa, sümme haşa, edep yahu dedi.
Bu tanınmama meselesi bugüne gelindiğinde, geldiğimizde nasıl bir...
İslam İşbirliği Teşkilatı eski başkanı, muhalefet partilerinin ortak adayı Profesör Doktor Ekmeleddin İhsanoğlu, İçişleri Bakanı Efkan Ala'nın Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme söylediği fetihten kendine pay çıkardığı iftirasıyla ilgili bir değerlendirme yaptı. İhsanoğlu, edep yahu dedi.
Peygamberimiz Mekke'yi fethedip oraya Allah'ın rahmeti, bereketi üzerine olsun girerken muhtemelen tabi buradan biz çıktık. Geri geldik, şimdi Mekke'yi fethettik ve insanlar fevç fevç İslam'a giriyorlar. Muhtemelen kendisine bir pay çıkardı oradan. Bakın biz böyle de bir medeniyetin, böyle bir inancın temsilcileriyiz. Yani insanın biraz gururlanması insani bir şeydir, doğaldır ama hemen ikaz ediliyor. İstiğfar et, istiğfar et. Allah tövbeleri çokça kabul edendir.
Kendilerinin ise iktidarları döneminde kibirden uzak durdukları, o hataya düşmedikleri gibi bir ifadesi oldu.
Haşa, haşa,
Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
haşa derim. Haşa edeb yahu denir buna.
Ekmeleddin İhsanoğlu, Gündem Özel'de Samanyolu Yayın Grubu Ankara temsilcisi Abdullah Abdülkadiroğlu'nun sorularını cevaplandırdı. İhsanoğlu, A K P'nin tomar tomar ve rüşvet olduğu öne sürülen paraların ortaya çıktığı soruşturma sonrasında binlerce kamu görevlisini delilsiz belgesiz oradan oraya sürdüğünü söyledi. Bu büyük bir zulümdür dedi.
Yargı kararı yok, iddia yok, suç yok, delil yok, hüküm yok. Şimdi bu, bu insanlara yapılan muamele e, revai hak mıdır?
Bu yüzlerce, binlerce memur, hakim, polis, bunlara yapılan muamele revaya hak mıdır? Bu büyük bir zulümdür. Bu zulmün bir an evvel bitmesi lazım.
Muhalefet partilerinin ortak adayı Profesör Doktor Ekmeleddin İhsanoğlu, A K P'nin darbe soruşturmalarında savcı gibi davranıp şimdi milli orduya kumpas kurmuşlar iddiasını ortaya atmasını eleştirdi. Bunun insan zekasını zorlayan bir çelişki olduğunu ifade etti. Kumpas varsa bunun birinci derecede muhatabının A K P hükümeti olduğunu ifade etti.
Hükümet siyasi sorumluluk taşır. Adalet Bakanlığı siyasi sorumluluk taşır. Meclis karşısında, millet karşısında. E şimdi bu bütün bunların sorumluluğunu bir meçhul adrese havale etmek ne kadar doğrudur? Yani bunları kim yaptı? Adalet sistemi, mevcut adalet sistemi yaptı. Bu adalet sisteminden kim sorumlu? Adalet Bakanı sorumlu. Bu kadar açık bu yani. Bu, bu sorumluluk varsa burada, sorumluluk burada.
Cumhurbaşkanı adayı Ekmeleddin İhsanoğlu, dünyanın dört bir yanındaki Türk okulları için bizim medar iftiharımızdır dedi. İhsanoğlu yirmi sekiz Şubatçıların bu okullara yaptığı zulmü de hatırlattı.
Eski İslam İşbirliği Teşkilatı Başkanı, muhalefet partilerinin ortak adayı Profesör Doktor Ekmeleddin İhsanoğlu, Recep Tayyip Erdoğan ve bazı A K P'lilerin Anadolu insanının kendi gayretleriyle açtığı Türk okullarını kapatmaya çalışmasını eleştirdi.
Okullar hakkında
Ben bu okulları uzun yıllardan beri takip ediyorum. İlk açıldığı günlerden itibaren Orta Asya'da, Endonezya'da, Afrika'da, değişik yerlerde bunları gördüm. Ve şunu gördüm, orada bu okullar bulundukları ülkeler, yani kaç ülkede olduklarını bilmiyorum çünkü sayıların arttığını, evet, yani çok büyük sayı.
yüz kırk, yüz elli, yüz altmış o civarda şu an.
Ben işte e, belki on beş yirmi tanesini gördüm değişik kıtalarda, ülkelerde. Bunlar bir Türk olarak bizim medar iftiharımızdır. Orada bayrağı görmek, orada İstiklal Marşı'nı görmek, orada Türkçenin öğretildiğini görmek, yetişkin çocukların iki yönü beni, e, benim takdirime e, mucib oluyor. Birincisi çok iyi yetiştiriliyor. Yani eğitim seviyesi çok yüksek, modern, matematiğe, fene, e, sosyal bilimlere, laboratuvarları görüyorsunuz. Sudan'da bir okula götürdüler. Laboratuvarlar, mükemmel laboratuvarlar. Her şey var. Bunlar o yüksek eğitim seviyesi.
Ekmeleddin İhsanoğlu, yirmi sekiz Şubat'ta da darbecilerin Türk okullarını hedefe koyduğunu ve kara propaganda yaptığını hatırlattı.
Şunu gördük. yirmi sekiz Şubat'ta bunların aleyhinde, bu mekteplerin aleyhinde bir kampanya yaratıldı. Ama o kampanyanın sonunda bu, bu mekteplerde Türkiye'nin yüksek menfaatlerine, milli çıkarlarına ters ya politikalarına ters bir şey bulunmadı. Çok uğraşıldığı halde bulunmadı. E şimdi o günden bugüne acaba bu mektepler doğru yoldayken kötü yola mı gittiler?
Ben bilmiyorum. Varsa böyle bir şey bir öğrenelim. Yani ben eğer bu, bu okullar benim bildiğim, gezdiğim, gördüğüm okullarsa bunlar gerçekten hem o ülkelere, bulundukları ülkelere hem Türkiye'ye çok büyük hizmetler e, ifa ediyorlar ve çok güzel gençlik yetiştiriyorlar ve çok bulundukları yerlerde takdir görüyorlar.
Kısa bir aradan sonra yeniden birlikte olacağız.